MİMED, Archiprix vesaire gibi yarışmalarda ne teslim edebiliriz? Bu sizin projenizin her şeyini teslim edeceğiniz yarışma değil. Yani her şeyinizi, tüm paftalarınızı vesaire teslim etmeniz, işte tüm planlar, tüm kesitler falan gibi bir şey olması gerekmiyor. İmajlardan biri en azından kendini gösterecek şekilde böyle iyi bir şekilde işlenerek daha büyük olmalı.
Tek bir render mesela olabilir bu. En kuvvetli render. Yani şöyle düşünün. Siz nasıl storylere bakarken iki saniyede geçiyorsunuz ya. Hocalar da şöyle bakıp yani bir dakika içinde geçebilir sizin projenizi. O bir dakika içerisinde o size bakan jüriyi tavlamanız gerekiyor.
Evet. İlk görüşte aşk diye bir şey vardır. Bir, bir şeyi seviyorsun, sonra ona güzel şeyleri atfediyorsun. Bu da öyle bir şey. İlk görüşte sevmesi lazım ki sizi savunabilsin jüride. İlk görüşte sevecek, diyecek ki ya evet kırmızılı proje, bilmem neli kuleli proje.
Beğenmeyi unutmuyoruz. Çünkü YouTube gelirleri burs komisyonuna gidiyor. Videonun daha uzun versiyonu yine YouTube kanalında bulabilirsiniz.